Gelin önce bir çocuk yazarlarımızla tanışalım, ardından da onları biraz daha yakından tanıyacağız.
Öncelikle herkese merhaba. İyi ki SosyalBen Vakfı çocuklarından biri olmuşum. Bugün çok eğlendik, çok heyecanlıydık. Heyecanımızı biraz atlattık. Çok mutluyum şu anda.
Ben Sosyal Çocuk dergisinde bulmaca yaptım. Eğer arkadaşlarımla yaptığım bu bulmacayı çözmek isterseniz çok mutlu oluruz. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Dergiye karikatür yapmakla katkı sağladım. Bütün SosyalBen Vakfı'na, beni dinleyen ve destek verenlere ve arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Bu dergide ben bulmaca yaptım. Bulmaca yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de çözerken keyif alacağınızı düşünüyorum.
Buraya gelirken böyle heyecanlıydım ama sonra geldiğimde heyecanımı yenip sahneye çıktım.
Ben arkadaşlarımla dergi yaptım. Ee, bu, bunun için çok mutluyum. Beni dinlediğiniz için ve burada olduğunuz için çok teşekkür ederim.
İlk başta çok gergindim ama sonrasında rahatladım. Sonra günler hemen çok hızlı geçti ve biz de dergiyi çok güzel bir şekilde bitirdik.
Yaptığımız dergi içinde benim şiirim yer aldı. Şimdi size şiirimi aktaracağım. Çocuklardır gelecek, her şey birden değişecek. Bunun için emek gerek, başaracaklardır elbet. Empati kurun ve onları anlayın, her şey yoluna girer elbet.
Harika.